İYİ Parti lideri Meral Akşener katıldığı programda Millet İttifakı'nın seçimi kazanması halinde bakanlık dağılımının nasıl yapılacağını anlattı. Akşener, seçime Cumhuriyet Halk Partisi logosu altında giren partiler için Cumhuriyet Halk Partisi kontenjanına adres gösterdi. Cumhuriyet Halk Partisi arzu ederse bakanlık verebilir, bizi ilgilendirmez dedi.
Biz başkan yardımcısı oluyoruz genel başkanlar ve her e, şeye de bir bakanlık olabilir dendi. Sonrası logosuyla giren iki siyasi partinin sayısına göre.
Millet İttifakı'nın dört siyasi partisi seçime C H P logosu altında giriyor. İYİ Parti lideri Akşener o partilere bakanlık dağılımı için C H P kontenjanına adres gösterdi. C H P arzu ederse bakanlık verebilir dedi.
Cumhuriyet Halk Partisi İYİ Parti arasındaki e, milletvekili sayısının oranına göre bir görev dağılımı yapılır.
Şimdi burada yeni bir şey ortaya. Yani eğer C H P yani derse ki ben mesela Deva Partisi'nin bir üyesini şu bakan ya o kendisi yapacak.
Sonra Cumhuriyet Halk Partisi çok yani arzu ederse tabii o, o bizi ilgilendirmez.
H D P'nin Kılıçdaroğlu'na yönelik desteğini de değerlendirdi Akşener. Bizim açımızdan sakıncası yok dedi.
Bu ittifakın Kemal Bey'i destekliyor olmasının bizim açımızdan bir sakıncası yok. Bu desteği veren partilerin sözcüleri şunu açıkladı. Dediler ki bir talebimiz yok, herhangi bir şart koşul ileri sürmedik.
Katıldığı Habertürk yayınında on dört Mayıs içinde iddialı konuştu.
Ve şu anki durum harika bana göre. Ve nasıl çalıştığımı görüyorsunuz yani. Ya gerçekten ben şimdi Kemal Bey'in birinci turda seçileceğine inanıyorum.
Her seçim olduğu gibi e, siyasetin, seçimlerin böyle magazinsel tarafı da olur. Özellikle işte ne bileyim siyasi liderler nerede oy kullanacaklar, sonrasında ünlüler hangi okullarda olacak gibi. E, bunları da sosyal medyada çokça göreceğiz. Ama öncelikle siyasi parti liderlerimizin hangi okullarda, hangi şehirlerde oy kullanacaklarına bakalım. E, bütün isimlerin çünkü oy kullanacakları yerler belli oldu.
Geri sayım hızla sürüyor. on dört Mayıs Pazar günü Türkiye sandık başına gitmeye hazırlanırken liderlerin de nerede oy kullanacakları açıklandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan oyunu İstanbul'da kullanacak. Rakibi Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu ise yine Ankara Çukurambar'daki Arjantin İlkokulu'nda oy verecek. Cumhurbaşkanı adaylarından Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, geçen seçim oy kullandığı memleketi Yalova'nın aksine Ankara'da oy kullanacak. Ata İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan da Ankara'nın Çankaya ilçesinde oyunu kullanacaklar arasında.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin ise oy kullanacağı okul bu seçimde de değişmedi. Bahçeli, Ankara Anıttepe Ortaokulu'nda olacak. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in sandığı ise İstanbul Hacı Sabancı Anadolu Lisesi'nde. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan Ankara Bilkent'te, Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu da İstanbul Eyüp Sultan Nejat Sabuncu İlkokulu'nda sandık başında olacak. Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici İstanbul'da, Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan ise Ankara'da oyunu kullanacak. Ankara'da oy kullanacak bir başka isim de H D P eş Genel Başkanı Mithat Sancar. Sancar da Çankaya Ayten Şabandiri İlkokulu'nda oyunu kullanacak.
Biz teşekkür ederiz.